Gençler merhabalar. Bugün sizlerle e, dördüncü ünitemiz olan destan ve efsane ünitesini konuşacağız. Bu ünitemizde hepiniz hatırlarsınız zaten. E, destanın özelliklerinden, tanımından bahsettik. Doğal destandan, yapay destandan bahsettik. Türk destanlarından bahsettik. E, bugün de bahsedeceğiz tabii. Dünya destanlarından ve efsaneden, efsanenin özelliklerinden bahsetmiştik. Şimdi onları bir yavaş yavaş işleyelim. Öncelikle bir destanın tanımıyla başlayalım gençler. Toplumu derinden etkileyen, tarihi ve sosyal olayları anlatan uzun manzum hikayeleri biz destan adını veriyoruz. <clears throat> Toplumu derinden etkileyen bir olay mesela ne olabilir? Yaratılışla ilgili bir şey olabilir. Yani insanın e, nasıl yaratıldığı, iyinin ve kötünün nereden ortaya çıktığı ya da mesela çok büyük savaşlar olabilir. E, Türklerin savaşları ya da dünyadaki savaşlar ya da <clears throat> bir milletin kahramanı olabilir. Mesela Alper Tunga gibi. Doğal afetler, depremler, yangınlar, bunların hepsi olabilir ve bunlar e, manzumeler şeklinde destana dönüştürülür. Destanlar sözlü olarak nesilden nesile aktarılır gençler ve çok sonradan bir şair ya da bir ozan tarafından yazıya aktarılır. Destanın meydana gelme aşamalarını biz şu şekilde sıralıyoruz. Önce bir <clears throat> oluş, çekirdek dönemimiz var. Bu dönemde ne oluyor? Bahsettiğimiz olaylar, yani toplumu etkileyen, derinden etkileyen olay yaşanıyor. Bu oluş aşaması, çekirdek aşama. Sonrasında yayılma döneminde, yani ikinci aşamadaysa, e, aşamadaysa e, şu oluyor, e, o olay dilden dile aktarılmaya başlanıyor. İşte insanlar üzerine eklemeler yapıyorlar, çıkarmalar yapıyorlar. Dilden dile aktarılıyor. Bu iki dönem tabii ki e, çok uzun sürüyor. En sonunda da toplama derleme döneminde yetkin bir kişi tarafından e, yazıya aktarılıyor. <clears throat> Bu bahsettiğim aşamalar doğal destan için geçerli bir geçerli aşamalardır. Doğal destan demişken farklı bir şey de mi var? Onu da konuşalım. Doğal destanın yanında gençler bir de yapay destan vardır. Yani biz ikiye ayırıyoruz destanları yapılarına göre. Doğal destandan zaten bahsettim. Daha uzun uzun anlatacağım. Ama bu bahsettiğim az önceki özellikler doğal destan içindi. Yapay destan için durum biraz daha farklı. Yapay destanın olayı şu. Yine toplumu etkileyen bir olay var. Fakat bunu yazan kişi belli. Ve genelde yapay destan yakın tarihimizden olur. Yani ya da milletlerin yakın tarihlerinden olur. Mesela bizim bizden örnek verecek olursak Mehmet Akif'in yazmış olduğu Çanakkale şehitlerine bir yapay destan örneğidir. Ya da mesela Üç Şehitler Destanı vardır Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın. Yine bir yapay destan örneğidir. Dünyada örnekleri yok mu? Tabii ki var. Mesela İlahi Komedya.
Dante'nin yazmış olduğu güzel bir yapay destan örneğidir. Ya da Kurtarılmış Kudüs, Kayıp Cennet mesela Milton'ındır. Bunların şairleri bellidir gençler. En önemli nokta bu. Bu şekilde ayrım yapacağız. Doğal destan evet birisi tarafından derlenir ama yapay destan bir kişi tarafından yazılır. Unutmuyoruz. Gelelim Türk destanlarına. Bakın bize ait destanlar var. O zaman buradan şu özelliği çıkartabiliriz. Destanlar milletlere göre özellikler gösterir. Türk destanlarında biz bizim geleneklerimizi, göreneklerimizi görürüz. Yunan destanında Yunan'ın, Yunanlıların özelliklerini görürüz. Bu açıdan destanların milli olduklarını unutmuyoruz. Yani milletlere has özellikler gösterdiğini unutmuyoruz. Bizim destanlarımızı konuşalım önce. Türk destanları gençler... E, İslamiyet'ten önceki destanlar ve İslamiyet'ten sonraki destanlar diye ikiye ayrılıyor. Yani İslamiyet bizim için gerçekten önemli. Yani dün, din değiştirmişiz ve bunun izleri tabii ki edebiyatta da görülüyor. Önce İslamiyet'ten önceki Türk destanları ile bir başlayalım. İlk Altay Yakutlara ait Yaratılış Destanı. Yaratılış Destanı gençler Türklere ait en eski destanlardan biridir. Hatta en eskisidir diyebiliriz. İnsanın, evrenin yaratılışının anlatıldığı güzel bir destandır. Saka dönemine ait Alper Tunga ve Şu destanlarından bahsediyoruz. Alper Tunga ve Şu ikisi de önemli iki hükümdardır ve bunların başından geçen e, olaylar anlatılır. Milletlerini nasıl savundukları, işte nasıl mücadeleler gösterdikleri anlatılır ve Alper Tunga aynı zamanda İranlıları da bayağı bir etkilemiş isimdir. Birazdan Şehname'de yine bahsedeceğim. Hun Oğuz dönemine geldiğimiz zaman Oğuz Kağan Destanı ve Atilla Destanı ile karşılaşıyoruz. Oğuz Kağan e, yine önemli bir hükümdardır. Onun e, hayatı çer- çerçevesinde gelişmiş bir destandır Oğuz Kağan Destanı. Onun e, hükümdarlığını, babalığını, yani ideal insan nasıl olur bunu görüyoruz biz Oğuz Kağan'da ve nasıl doğduğunu, nasıl evlendiğini, yani onun yaşamını görüyoruz. Atilla Destanı'na geldiğimiz zaman Atilla Avrupa'ya gerçekten korkulu yıllar yaşatmış bir isimdir. E, ve onun çevresine gelişmiş bir destandır Atilla Destanı. Göktürk dönemine geldiğimiz zaman Bozkurt ve Ergenekon Destanı ile karşılaşıyoruz. Bozkurt, kurt motifi önemlidir gençler, bizim destanlarımızda bolca karşılaşırız. Göktürkler yok olma tehlikesi, tehlikesiyle karşılaşıyorlar ve Bozkurt onlara yol gösteriyor. Ergenekon Destanı'nda da yine e, yine Göktürkler bir te- yok olma tehlikesiyle karşılaşıyorlar. Demir bir dağın içine giriyorlar. Saklanıyor iki tane aile ve e, orada bir süre zaman geçirdikten sonra artık o dağın içinden çıkmaya karar veriyorlar ve o demir dağı eriterek o dağdan çıkıyorlar. Bayram diye anlatırız biz. Kutsal gün olarak e, kutlanılır. O gün, bugün yani o gün ülkemizde şu an Nevruz olarak da kutlanılıyor. Ergenekon'dan çıkış.
Uygurlar dönemine geldiğimiz zaman Türeyiş Destanı yine e, Bozkurt Destanı'na benzer, yine bir kurdun öncülüğü vardır. Göç Destanı da e, ülkeden bir taşın ya da taşının çıkmasıyla beraber e, Uygurlar göçe zorlanırlar. Bu destan da bu şekildedir. İslamiyet öncesi destanlarımızdan sonra bir de İslamiyet sonrası destanlarımız var. Bunlar da e, Karahanlar dönemiyle başlayacak olursak Satuk Buğrahan destanı. Gençler, İslamiyet sonrası destanlar genel anlamda İslamiyet'in yayılmasını sağlayacak olaylar üzerine kuruludur. Satuk Buğrahan destanı da aynı şekilde. Biliyorsunuz Karahanlar İslamiyet'i kabul ediyorlar. E, Satuk Buğrahan da yine İslamiyet'in yayılmasına destek olmuş isimlerden bir tanesidir. Onun hayatı çevresinde şekillenir Satuk Buğrahan Destanı. Kazak Kırgız Kültür Dairesi'ne geldiğimiz zaman Manas Destanı'ndan bahsediyoruz. Manas Destanı'na ufak bir yıldız atıyorum. Neden? Çünkü dünyanın en uzun destanıdır. Dünyanın en uzun destanıdır. Nedir diye sorulursa size Manas Destanı diyeceksiniz. Kırgızlara ait olduğunu unutmayın. Ee, Manas'ın hayatı üzerine, Manas'ın oğlu Semetey, onun oğlu Seytek şeklinde devam eder ve onların e, mücadelelerini, özgürlük mücadelelerini anlatan güzel bir destandır. Moğol çerçevesinde, Türk-Moğol çerçevesinde gelişmiş Cengiz Han destanımız var. Tatar Kırım Kültür Dairesi'nde Timur ve Edige destanları var. Geldik Selçuklu Beylikler ve Osmanlı dönemine. Seyit Battal Gazi, Danışment Gazi ve Köroğlu destanı. Yine bu destanlar da gençler İslamiyet'in yayılması üzerine önemlidir. Özellikle Battal Gazi'yi e, zaten bugün ve önceden de filme aktarılmıştır. Battal Gazi e, İslamiyet'i yayan önemli isimlerden bir tane de bir tane isimdir. Aşkar isimli bir atı vardır. İkisi beraber İslamiyet'i yaymakta önemli işler yapmıştır. Geldik dünya destanlarına. Bizim destanlarımız var da dünyada milletlerin destanları yok mu? Tabii ki var. Yunanların İlyada ve Odessa'sı gençler Truva Savaşı üzerine kurulu bir destandır. Ee, Komutan Odessa, Odessa'da ise Komutan Odessa'nın Truva Savaşı'ndan sonraki e, yaşamı anlatılır. Evine dönme mücadelesi anlatılır. Şehname'ye geldiğimiz zaman İran-Turan Savaşları üzerine kuruludur o da. Afrasiyab ismiyle bizim Alper Tunga'mız orada geçer. Bu açıdan önemlidir. Sümerlerin Gılgamış Destanı var. Hintlerin Ramayana ve Mahabharata'sı var. Finlerin Kalevala'sı. İşte Japonların Shinto'su, Almanların Nibelungen isimli destanları var. Yani birçok milletin destanı var ama her milletin yok. Bunu da unutmayın gençler. Yani tarihi güçlü olan milletlerin destan sayısı daha fazladır. Özellikle bizim destanlarımızdan zaten bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Son olarak çok kısa bir de sizlere efsaneden bahsetmek istiyorum. Efsane ile destan arasında benzerlikler var ama gençler arada e, Büyük bir ayrım var. Önce bir tanım yapalım. Çok uzun bir süredir halkın arasında inanılarak gerçekmiş gibi, şunun altını çizmek istiyorum. Gerçekmiş gibi anlatılan hayal gücüne dayalı olağanüstü öykülere efsane denir. Destanda böyle bir şeyden bahsetmedim ama efsanede bu durum vardır. Halk artık e, hikayeyi anlatır, anlatır, anlatır ve bir süre sonra ona inanır. Efsaneler e, konularına göre üçe ayrılıyor bizim edebiyatımızda. Yaratılış efsaneleri, tarihi efsaneler, olağanüstü kişiler ve varlıklar üzerine kurulu efsaneler var. Efsanelerin özelliklerinden de bahsedelim. Bir şahsı, bir mekanı ya da tarihi bir olayı anlatırlar. Mesela bir mekan şehir efsaneleri vardır. İstanbul efsaneleri vardır. Ee, anlatılanların kimin tarafından söylendiği belli değildir. Yani anonimdir. Aynı destanlar gibi. Olağanüstü özellikler barındırır. Milli özellikleri görürüz. Hatta bazen ağız özelliklerini, bahsedilen yörenin ağız özelliklerini de görürüz biz. Destana göre daha kısadır. Bu önemli bir ayrım noktası. Ee, ağızdan ağıza aktarılır. Ayrıca gençler, efsaneler daha kısa sürede oluşurlar. Destanların oluşum süresi çok daha uzundur, unutmayın. Bugünlük sizlere söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.